Körfez'in parlayan yıldızı Keremköy'deyim. Sizlere bugün çok güzel bir tam müstakil villa tanıtacağım. Sitemizde dört tane tam müstakil villa bulunuyor. Burası butik bir site. Ortak havuzumuz var dört villanın kullanabileceği. Deniz, plaj hemen yürüme mesafesinde. Evinizden çıktığınızda sadece elli metre yürüyerek denize gidebiliyorsunuz. Aşağı sahilde e, tarihi Gümüşlü eski zeytinyağı fabrikası var. Kite spor, kitesurf, kite sporlarının yapıldığı okullar var. Birlikte ailenizle vakit geçirebileceğiniz restoranlar var. Ayvalık merkez on dakika, Gömeç merkez ise hemen on dakika mesafede. Şimdi gelin villamızı birlikte tanıyalım. Buranın sıfır bir villa olduğunu söylemiştim. Yukarı çıkmadan önce belirteceğim ki gerçekten çok güzel bir Kaz Dağları ve deniz manzarası var üst katta. Evimizin net yüz otuz beş metrekare net kullanım alanı var. iki yüz metrekarede arsa payı var. Ayrıca evimizin size özel otoparkı mevcut. Site içerisinde yine bu dört villanın kullanabileceği bir havuz olduğunu belirtmiştim. Evimizin içerisinden girdiğimizde sağ tarafta bizi güzel, ferah, geniş bir salon karşılıyor. Camlarımızın hepsinde sineklik mevcut. Burada tavandan yere kadar güzel manzarayı izleyebileceğimiz cam yapılmış. Sinekliğimi de açayım. Gördüğünüz gibi karşıda Altınoluk, Kaz Dağları, Çiçek Adası, hatta belki buradan görebilirsek eski zeytinyağı fabrikamızın bacası da görünüyor. Önümüz kapanmaz, manzaramız çok güzel. Evimden çıktım, denize gittim, denizden çıktım, eve geldim. Bir villa istiyorsanız bu villa bunun için oldukça kullanışlı. Yerden ısıtma sistemi var. Yaz kış oturabilirsiniz. Mutfağımız kapalı mutfak. Dolap rengi seçimleri bence çok güzel, sade. Beyaz benim için her zaman kullanılabilir. E, dekorasyona açık da bir renk. Mutfakta yine bir balkonumuz var. Burada da e, şu alan bu arada sizin aracınız için özel olarak ayrılmış. Otopark olarak burayı kullanabiliyorsunuz. Bu bahçe alanı, kullanım alanı yine size ait. Sinekliğimizi kapatalım. Keremköy'ün ismini son yıllarda çok duymuşsunuzdur diye düşünüyorum. Yeni yapılan bir sürü projeler, yazlık evler, siteler var. Körfez'in parlayan yıldızı olarak anılıyor. Ee, burada alt katta ortak kullanım için bir banyomuz var. Genelde alt katta banyo olmadığı zaman problem olabiliyor. Özellikle misafirlerimiz, yaşlarımız olduğunda yukarıya çıkıp inmeleri gerekiyor. Ama buradaki ortak kullanım alanı banyo oldukça mantıklı. Burada bir portmantomuz var. Yine mutfaktakilerle aynı renk olarak seçilmiş. Yine aynı şekilde burada üst kata çıkmadan önce merdiven altında bir boşluk var. Ben şimdi gireceğim buraya.
Burayı da e, ardiye olarak kullanabilirsiniz. Teknik oda olarak kullanabilirsiniz. Merdiven altı boşluğu mantıklı bir şekilde değerlendirilmiş. Merdivenler ahşap, eve oldukça sıcak bir hava katıyor. Üst kata çıktık. Üst katımızda yine ortak bir banyomuz var, tuvaletimiz var. Ee, üst katın ortak banyosu burası. Ve baktığımızda lavabo seçimleri, dolap seçimleri, burası yine çamaşır makinenizi koyabileceğiniz bir yer. Ee, sade ve şık. Buradan çıktığımızda e, yukarıdaki ikinci odamız. Burayı çocuk odası, misafir odası e, veya yalnız yaşayacak bir çiftseniz hobi odası olarak kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi manzara gerçekten çok güzel ve bu manzara biraz sonra gireceğimiz yatak odasında da var. Şöyle gösterebiliriz. Gördüğünüz gibi Çiçek Adası, eski zeytinyağı fabrikası tam karşımızda. Kaz Dağları, Altınoluk, Arthur yine gördüğünüz gibi evinizin, odanızın tam karşısında duruyor. Burası lokasyon olarak çok güzel çünkü aşağıdaki deniz girilebilir bir deniz ve ücretsiz plajı var. E, şezlongunuzu alıp ya da palmiye ağaçlarının gölgesinde yazın vakit geçirebilirsiniz. Yürüyüşünüzü yapabilirsiniz. Yan sitedeki komşularınızla akşam aşağıda rakı balık yapabilirsiniz. <laughs> Şimdi ikinci odaya geçmeden önce burada bir boşluk var. Ee, burası yine balkona çıkan alan olarak değerlendirilmiş. Balkon kullanım alanları çok fazla. Bu da vakit geçirmeniz için güzel bir olanak sağlamış. Burası yatak odamız. Yine iki cepheden penceremiz var. Bu penceremiz havuza bakıyor. Havuzumuz bu Nisan-Mayıs gibi tamamlanmış olacak. Burada bir ebeveyn banyomuz var. Burası da yine e, duş ve lavabo olarak değerlendirilmiş bir alan. Biliyorsunuz ki artık yatak odalarında ebeveyn banyosu olması aranan bir özellik. Manzara yine çok güzel. Yan taraftaki sitede bu arada ben oturuyorum. Bu ev olarak bana komşu da olabilirsiniz. Lokasyon olarak güzel bir yerde olduğunu söylemiştim. Evimizin önünden on dakikada bir dolmuş geçiyor. Yani araç kullanmak istemediğiniz zaman dolmuşu kullanabilirsiniz. Ayrıca özel teknenizi bağlayabileceğiniz sahilde alanlar bulunuyor. Çiçek Adası'nda balık tutup Teknenizle yanaşıp hemen elli metre yürüyerek villanıza gelip bu güzel manzarada akşam yemeği yiyebilirsiniz. Sormak istediğiniz daha detaylı sorular için aşağıdaki numaradan bana ulaşmayı unutmayın. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun.